Merhaba, ben Özlem. Çocukluğumdan beri Ramazan ayını iple çekerim. İftarda misafir ağırlamak, davetlere icabet edip sevdiklerimizle bir araya gelmek, birlikte ibadetlerimizi tamamlamak farklı bir neşe getirir evlerimize. İşte yine böyle bir Ramazan gününde bize 1,5 saat mesafedeki abimlerle olmak için yola koyulduk. Hafta sonu olmasına rağmen yollar açıktı ve bir anda harika bir iftar sofrasında bulduk kendimizi. Tatlılar ve kahve eşliğinde yapılan şakalar, sohbetler, eski zaman hatıraları derken saatin epey ilerlediğini fark edip müsaadelerini istedik istemesine de siz de bilirsiniz. En tatlı sohbetler kapı önünde yapılır. Çocuklar için okuldan izin aldınız değil mi diye sordum yengeme. Yengem de evet, Serhat izin dilekçelerini imzaladı verdi. Sınıf öğretmeni okul yönetimine iletmiş. Alıştık artık birbirimizin örf ve adetlerine. Ömer de babasıyla bayram namazına gitmek için can atıyor diye anlattı. Ali de aynı bizim. Ama o biriktirdikleriyle istediği oyunu alacakmış bayram hediyesi olarak dedim. Yengem şaşırdı ve hediye mi? Aa, Özlem bak işte ya, lafa tuttun beni, unutuyordum neredeyse dedi. İşte tam o anda yengem elindeki 4 ufak kutuyu uzattı bana. Şaşkın bakışlarımı görünce diş kirası, herkesin kutusu ayrı dedi. Diş kirası mı? O da ne diye ben şaşırdım bu sefer. Tabii ya, diş kirası dedi yengem gülerek. Osmanlı'dan kalma misafirperverliğimizi yansıtan bir adet. İftara gelen misafire diş kirası verilir diye anlattı. Şaşkınlığımın geçmediğini fark edince yengem ekledi. Diş kirası o günlerden kalma bir incelik ve nezaket göstergesi. Misafirim oldunuz. Benim sevap kazanmam için siz eziyet çektiniz, dişlerinizi yordunuz. Bu da sizin dişinizin kirası olsun dermiş ev sahipleri bu şekilde. Sonra yengem gülerek ekledi. Tabii o zamanlar pilav içine altın paralar konulurmuş. Hatta bir rivayete göre zamanında diş kirasını satıp karşılığında Fatih'te küçük bahçeli bir ev alanlar dahi olmuş. Ama o bizi aşar.
Yol boyunca yengemin bu sözlerini düşündüm. Böyle bir inceliği ilk defa duysam da bundan sonra ben de iftar sevincimi gelen misafirlerimizle büyük küçük demeden ufak hediyelerle paylaşacağım. Ali, anne, anne diye seslenince elimdeki hediye geldi aklıma. Ali, bak, Leyla yengen ne almış sana?